Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte tam olarak üç bin dört yüz yetmiş beş elmas harcaması yapacağız arkadaşlar. Efsane bir video olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Hepsine kalbe attığımı biliyorsunuz. Bunun dışında benim tüm sosyal medya hesaplarımı ve Problex klanımıza katılmak için yapmanız gereken klan detaylarını da bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda yanımda Pervin var, görüyorsunuz. Sevgilimle arkadaşlar bugün e, ilk yıl dönümümüz, tam tam olarak bir sene önce bugün sevgili olmuştuk arkadaşlar. Yani yirmi Ocak iki bin yirmi ikide ilk kez e, sevgilim oldu Pervin. Ondan sonra arkadaşlar bir sene geçti ve şu an tam bir sene sonra Pervin'le beraber e, yine yan yanayız arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu videoda benim için özel bir video. Çünkü bugün ilk yıl dönümümüz, yani ilk sevgili olduktan sonraki yıl dönümümüz. O yüzden çok mutluyum arkadaşlar. Bir yandan karnemi aldım, teşekkür aldım bu arada. Ortalamam yetmiş dört. Siz de karnelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Merak ediyorum. Hepinize şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bugün gerçekten hayatımın en mutlu günlerinden bir tanesi. Onu söyleyeyim sizlere. Çok pozitifim şu an videoda. E, fark ediyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz mutluyum yani. E, şimdi isterseniz elmas harcamamıza başlayalım. Bayağı güzel elması biriktirdim, böyle yapıştıracağız. E, yorumlara da böyle evli, e, daha doğrusu ne evliliği lan? Hep karıştırıyorum ya. Sevgililik yıl dönümüm için arkadaşlar yorumlara yazarsınız bir hayırlı olsun falan filan. Kill montaj videosu da yaptım. Kill montajı da desteklemeyi unutmayın. Bakın önceki video kill montaj. O videoya like'ları yapıştırın yani. O videolar çok izlenmiyor, kill montajlar. O video benim için çok önemli arkadaşlar. Sonuçta bugüne özel attım. O yüzden videoyu kesinlikle fullleyin unutmayın. Bunu da fullleyin yani. Bu da çok özel. Bugüne özel attığım ikinci video. Şimdi ilk önce arkadaşlar tabii ki yüklemedeki ödüllerimizi alacağız. Yani sürekli şeyi karıştırıyorum. Evlilik yıl dönümü diyorum yanlışlıkla. <laughs> Allah'ım ya. Sevgililik yıl dönümümüz diyeceğiz. Neyse arkadaşlar ileride o da olur. İleride o da olacak sonuçta inşallah yani. Olur yani, yüksek ihtimal yüzde yüz, yüz ihtimalle ol, olması gerekiyor. Konuşamıyorum da bak heyecandan. Neyse yüz elmaslık şunu aldım. Tamam mı? Tabii o günlere daha çok olduğu için şimdi hemen konuşmayalım lan. Kaç sene sonra yani, anladın mı? Hemen olmaz şu anda yani ama sonra bakacağız. Daha var. beş yüz elmasa da bu motoru alacağız. Motor güzel bu arada arkadaşlar. Şimdi ben size onu söyleyeyim. Motor güzel. Tabii özelliği yok ama ama güzel arkadaşlar yani. Harbiden güzel motor. Bomba çöp. Bombanın patlayışı çöp zaten. Bu yeni gelen bombalarda niye böyle patlama bilmiyorum. Hepsinde aynı patlama var ya. Saçma sapan. Şimdi toplam yetmiş iki bombamız oldu. Şu bombayı şöyle gösterelim. Acımasız sürücü. yetmiş ikinci bomba, hayırlı olsun.
Şöyle bir motorumuzu aldık arkadaşlar. Baktığınız zaman hiç de fena değil yani. Güzel bir motor. Güzel bir motor. Birazcık kullanalım hadi, merak ettiğimden dolayı sırf. Burada da böyle evrensel parçalar. Arkadaşlar bu mor elmas yerinden kutup ayısını çok almak istiyorum. O yüzden ayıyı alacağım. dokuz yüz doksan mor elmas ve dokuz tane normal elmasla beraber kutup ayısını da buradan aldık. Hayırlı olsun yorumlara alırım. beş yüz altmış tane mor elmas gene kaldı yani, gayet iyi. Buradan yeni kutup ayımızı gösterelim. yirmi sekizinci kostümümüz oldu ve bayağı da güzel kendisi. Eski bir ayı. Böyle bu şekilde almamak yani düşünmüyordum ama aldık sonuçta arkadaşlar. Güzel. Oyun böyle getiriyor ara ara. Buraya da arkadaşlar Sakura buzunu getirmiş. Bakın çok garip. Tabii ki de denemeyeceğim çünkü çok pahalı büyük ihtimal. Sonuna gelir yani, o yüzden denemiyorum. Şimdi arkadaşlar e, burada elmas harcayacağım ama harcamadan önce size şunu göstermek istiyorum. Bekleyin. Öncelikle üyelikteki bu elmaslarıma bakın arkadaşlar. sekiz bin sekiz yüz seksen beş tane elmasımız burada var. E, haftalığın toplam elli yedi günü, aylığında yetmiş altı günü, pardon yetmiş dört günü olduğunu görüyorsunuz. Şimdi burayı neden size gösterdim? Hava atmak için göstermedim tabii ki. Şimdi aynı etkinliğe geri dönüyoruz. Bekleyin. Evet arkadaşlar, orayı size göstermemin sebebi bu elması neden bu etkinlikte harcamamı kanıtlamak için. Arkadaşlar orada zaten baktım elmasım duruyor benim. Üyeliğim sağlam yani. E dedim tamam abi, burada elmas harcayabilirim. Sıkıntı yok. Yani set güzel bir set. Harbiden hoşuma gidiyor. Baktığınız zaman bir tane Elite Pass vardı yani. İlk seçkinlerde beş miydi, beş miydi neydi, orada bir tane öyle hip hop bilmem neyi maskeli falan bir Elite Pass vardı. Aynı ona benziyor arkadaşlar. Zaten çoğu kişi de bunu söylüyor benzediğini. Eski bir seçkine benziyor. O yüzden bunu alacağım. Bayağı da bir beğendim. Alevli malevli böyle e, nadir bir set. O yüzden bu alevli sürgünü alacağım. Neden böyle rahat bir şekilde almak istiyorum? Çünkü dediğim gibi üyeliğim çok iyi arkadaşlar. Sağlam bir üyeliğim var. Her gün oradan alacağız zaten. E yani sıkıntımız yok. Elmas olarak bir sıkıntı yok. iki K'ya çıkar bu arada rahat. iki K'ya alırız. O yüzden harcıyorum. Normalde yapmam böyle bir şey biliyorsunuz. Bir sete vermem ama bu sete vereceğim. Çünkü bayağı beğendim. Dediğim gibi direkt bas çek yapalım. Üyeliğimiz de sağlam. dört beş tane lan. yetmiş parça lazım arkadaşlar. Toplam yetmiş tane lazım. Direkt bas çek yapacağım. Direkt. Bakın üç bin dört yüz elmas vardı. Oğlum beş beş geliyor la. Oğlum dört tane geldi. Bir tane kötü. İki tane. Hemen şom ağzını açınca gene beşli attı. Güzel. Oo dokuz dokuz <laughs> tane lan. Oha. dokuz tane lan. dört beş. beş tane daha attı. otuz altı parça oldu bu arada. Süper. Hızlı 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 direkt. iki kötü.
Abi yedi tane. yedi tane arkadaşlar. üç tane attı. Bir tane attı. Çok kötü. yedi tane attı gene. yedi tane attı gene. iki tane attı. Abi sekiz, dokuz. Oo! Arkadaşlar üç tane kaldı. üç. Lan üç tane kaldı. Neler? Bir tane daha beşli ver. Oradan da dört tane geldi. <laughs> Süper oldu arkadaşlar. Ucuza çıktı la bir de. bin dört yüz elmasa çıktı. bin dört yüz mü? bin beş yüz. Hadi bin beş yüz diyelim. Çünkü üç bin dört yüz yetmiş beşti ya. Tam iki bin oldu. bin beş yüz elmas arkadaşlar. bin beş yüz elması aldım lan. Normalde iki K'ya çıkıyor bu arada. Hani iki böyle bir buçuk iki arası da bize bin beş yüz çıktı. Bak gene kârdayız. iki yüz üç yüz elmas kârdayım. Çok mutluyum şu an. Çok iyi çıktı. Vallahi çok iyi çıktı. <laughs> Evet, toplam yetmiş bir parça arkadaşlar. Seti alıyorum. Çok güzel set. Vallahi çok güzel set abi. Ya değer mi değmez mi orasını boş ver arkadaşlar ama boş ver orayı da. Çok güzel set ya. Şimdi değmesini boş ver. Harbi çok güzel ya. Evet, hayırlı olsun yorumları alırım. Abi çok iyi set. Hemen şunu kuşanalım hemen. Arkadaşlar bu arada altı gündür falan video atmıyorum. Kusuruma bakmayın yani. Ee, tamamen okuldan kaynaklı. Şu anda zaten tatile girdik biliyorsunuz. Sıkıntı yok yani. Biraz da böyle tembellik yaptım açıkça söyleyeyim aslında. Biraz tembellik yaptım yani. Ama şimdi videoları yapıştıracağız. Rahat olun. Tatile giriyoruz. Bir yandan da ustaya falan kasıyordum ya. Ustaya falan kastığım için. Bakın usta oldum zaten B R'de. Ondan dolayı video atmadım yani. Ama videoları yapıştıracağız. Rahat olun. Yalnız konuşurken sete bakamadım da. Abi sen nesin? Bir dakika, dalga mı geçiyorsun? Nasıl bir set la bu? Şöyle bir gelişine bir bakayım senin ya. Şu güne özel bak. Bugün çok güzel bir gün ya. Bugün hem elmas harcıyorum. Elmas harcıyorum. Yıl dönümüm. Hem şey yani. Karnemi almışım falan. Bugün nasıl böyle denk geldi ya? Süper abi. Süper bir gün benim için yani. Abi set de çok iyi bak. Usta olmuşum. Setim çok iyi falan. Her şey çok iyi arkadaşlar. Set süper. Vallahi set süper. M P kırka çok güzel oldu. Hayırlı olsunuzu alırım. Süper bir set. Bildiğin eski seçkin ya. Elit Pes gibi abi. Süper, vallahi çok iyi. Çoğu sarı sarı sete taş çıkartır. Rengi mor yani. Nadirliği mor ama çoğu sarı setten bin kat daha iyi. Arkadaşlar görüyorsunuz kasadaki yedi yüz dokuzuncu setimiz oldu kendisi. Ve bu setle beraber videomuzu sonlandıralım. Evet, tekrardan Pervin'in yanındayım arkadaşlar. Şu anda videomuzu sonlandıracağız. Videoyu fazla uzun yapmak istemiyorum. iki bin elmasa cebimde kalsın arkadaşlar. Yarın efsane etkinlikler gelebilir. Yeni yükleme gelecek. O yüzden ona saklamak istiyorum bu elması. Umarım anlayışla karşılarsınız. Biraz da böyle Pervin'e fazla vakit ayıracağım. Bugün bizim günümüz olduğu için. Ee, hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Artık videolar gelecek, unutmayın. Yani merak etmeyin. Bu videoyu bitireceğim ama yeni videolar gelmeye devam edecek.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Bu video sağlam bir destek yapmayı unutmayın. Çok önemli benim için. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Beroyun'la kalın.